Sayın Başkan, yorucu bir ligden sonra şampiyon olun. İlk duygularınızı alalım.
Şimdi doğrudur. Çok fazla yorulduk. Fazla bir emek harcadık. Ama bu emeğin sonunda da bugün burada yaşanan şöleni gördünüz. Bütün yorgunluklarımızı unuttuk. Çünkü biz her şeyi Rize için, Çayeli için, burada yaşayan gençler için yaptık. Bizim burada bu işe giriş amacımız zaten belli. Bizim abimiz, önderimiz Mehmet Yazıcı abimiz var, onursal başkanımız. Onun liderliğinde, önderliğinde bu işlere giriş amacımız bağımlılıklarla mücadele etmek, gençleri tamamen sporun içerisine çekip, farklı farklı branşlar açıp farklı farklı yetenekli gençlerimizi sporun içerisine çekip bağımlılıklarla mücadele etmek. Madde bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı. Biz buraya ne kadar fazla genci getirebilirsek bizim mutluluğumuz, bizim sevincimiz bunlarda saklı.
Çayelispor olarak daha büyük hedefleriniz var mı?
Şimdi dediğim gibi bizim amacımız gençlerin hepsini sporla buluşturmak, sporun içerisine çekmek. Bu doğrultuda yapabileceğimiz en üst noktaya kadar çıkacağız. Burada dediğim gibi yani bizim abilerimiz bizim en büyük destekçilerimiz. İşte Onursal Başkanımız Mehmet Yazıcı abimiz var. Smart Holding Genel Kurulu Başkanı Halil Demirdağ abimiz var. Çünkü bize büyük oranda finansman destek sağlıyor. Yine Smart Holding'in yönetim kurulusu avukat abimiz var, Şafak Balta. Çok destekçi oldu bize. Ondan sonra belediye başkanımız sağ olsun 3 yıl boyunca desteklerini hiç esirgemedi. Bir sürü yine destekçilerimiz oldu. Hepsine buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yani bizim amacımız belli, hedefimiz belli. Uğraşıyoruz, azim ediyoruz. Allah da bize nasip ediyor. Çalışınca, uğraşınca başarı da zaten ardından geliyor.
Şampiyon takım, bir şampiyon teknik direktörü var. Devam etmeyi düşünüyor musunuz hocayla?
Şimdi tabii anlaşabilirsek devam edeceğiz. Yani tabii burada önceliğimiz Şevki Hoca. Şevki Hocamız bizim için çünkü çok uğraştı, çok emekler oldu. Onursal Başkanımız Mehmet Yazıcı abimizden dediği gibi biz ahdi vefa sahibi insanlarız. Bunun bilincindeyiz. Dediğim gibi yani Şevki Hoca'yla anlaşabilirsek devam edeceğiz. Çünkü sonuçta şampiyon takımın antrenörü.
Futbolun dışında da başarılarınız var. Diğer branşlarla kısaca bir bahseder misiniz?
Şimdi bizim aslında en çok mutluluk duyduğumuz olay bayan voleybol takımımızın bölgede şampiyon olması ve ikinci lige yükselmesi. İkinci lig profesyonel lig. Artık Burada dışarıdan gelen takımları Çayeli'mizde, ilçemizde ağırlayacağız. Genç kızlarımızın bir rol model olayı var. Onları da sporun içerisine çekeceğiz. Ondan sonra işte masa tenisinde başarılarımız oldu. Bilardo takımımızda başarılarımız oldu. Ondan sonra altyapıya 160 civarında 9-16 yaş arasında miniklerimiz var, sporcularımız var. Ve şimdi bugün itibariyle de şunu öğrendik. Kickbox takımımız Dünya Kupası'nda iki tane altın madalya aldı. Onları da bu gece saat 11'de havaalanında karşılayacağız. Artık Çayeli'nde de iki tane dünya şampiyonu sporcumuz var. Bunlar da dokunduk. Bunlar da kendileri de çok emek harcadılar. Ergün Çakmak hocamız, antrenörümüz zaten. O da bize bu mutluluğun içerisine ayrı bir mutluluk oldu. Şimdi iki tane de dünya şampiyonumuz var ve bunlar da Çayeli'nin çocukları.
Evet Sayın Başkan, burada güzel bir organizasyon oldu. Çoğunluğu gençler vardı. Nasıl değerlendiriyorsun bu kutlamaları?
Şimdi az önce de onu söyledim, yani biz burada bütün zaten yatırımımız gençler üzerinde. Yani çünkü geleceğimizin teminatı gençler. Bunu da işte sporun içerisine çekerek sağlıklı, ahlaklı bir nesil yetiştirme konusunda biz de elimizden geleni yapıyoruz. Gençlerin bu şekilde mutlu olması, eğlenmesi bizleri de mutlu ediyor.
Evet, son olarak taraftara mesajım nedir? Vaktiniz de kısıtlı biliyorum.
Taraftar bizim 12. adamımızdı. Her zaman bizim yanımızda oldu. İtici güç oldu bize. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii 3. ligde bir yapılanma orada da olacak tabii yani.
Teşekkür.